Herkese merhaba, ben fizyoterapist Murat. Bugün sizlere dört farklı postür egzersizi göstereceğim. Evde on dakikada yapabileceğiniz bu basit egzersizlerle postür ve duruşunuzu geliştirebilirsiniz. İlk egzersizimiz anterior posterior pelvic tilt. Elimizi belimize koyuyoruz, karın kaslarımızı sıkıyoruz. Hareketin ilk kısmında kalçamızı yukarı doğru büküyoruz. Hareketin ikinci kısmında dik duruşumuzu bozmadan kalçamızı geriye veriyoruz. İkinci egzersizimiz wall squat. Hareketin ilk kısmında duvara yaslanarak dizlerimiz doksan dereceye gelecek kadar squat yapıyoruz. İkinci kısmında ayak parmak uçlarımıza kalkarak birkaç saniye bekliyoruz ve bırakıyoruz. Sonrasında hareketi tekrarlıyoruz. Üçüncü egzersizimiz kedi deve. Yerde dört ayak pozisyonuna geçiyoruz. Hareketin ilk kısmında omurgamızı olabildiğince dışarı çıkarırken başımızı içeri kapatıyoruz. Daha sonra omurgamızın lordozunu arttırabildiğimiz kadar arttırıp başımızı yukarı yönlü esnetiyoruz. Bu şekilde hareketi tekrarlıyoruz. Son egzersizimiz yerde prone cobra. Sırt kaslarımız için harika bir egzersiz. Omuz başlarımız öndeyse kişilerde kifotik bir duruş hakim olur. Bu problemi çözmek için ideal bir egzersizdir. Yüzü koyun yere yatıyoruz. Dirseklerimiz yaklaşık doksan derece bükülü. Omurga ve sırtımızı yukarı yönde esnetiyoruz. Birkaç saniye bekledikten sonra hareketi tekrarlıyoruz. Dikkat etmemiz gereken tek şey kalçanın yerden kalkmaması. Tüm egzersizleri gün içinde onar tekrarla başlayarak yapabiliriz. Gücümüz arttıkça tekrar sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz. Düzenli olarak egzersizleri yaptığınız takdirde postürünüzdeki olumlu değişimi sizler de fark edeceksiniz.